Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Bim bu salı yani 29 Ağustos'ta gelecek aktüel ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada İçim marka yarım yağlı yoğurt 5 kiloluk kovalar 109 lira. İçimden yarım yağlı tost sandviç peyniri de geliyor. 1 kiloluk paket 139 lira. Besel'den de zeytinyağlı kase margarin 2 tane 250 gram 38,50. Tek süt marka tereyağı olacak 1 kilogramlık rulo paket 179 lira. Tamek'ten domates salçası 830 gramlık teneke kutu 34,50. Yarım yağlı dilimli tost peyniri geliyor Gündoğdu marka 1200 gramlık kutu 159 lira. Seymen'den de çilek reçeli olacak 1 kiloluk kavanozlar 49,50. Pınar marka siyah zeytin 1 kilogramlık kavanozlar 69,50. Süperfresh'ten ton balığı 3 tane 75 gramlık 59,50. Kaanlar marka kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin olacak 500 gramlık cam kavanoz 39,50. Namet'ten dana kebap var 150 gramlık paketler 29,75. Tariş marka beyaz sirke 5 litrelik bidonlar 42,50. Banvit'ten de piliç salam var 1 kiloluk batonlar 38,50. Akasya marka pilavlık bulgur 2,5 kiloluk 38,25. Danone'den çilekli süt geliyor 12 tane 180 gramlık 62,50. Pul biber olacak 500 gramlık poşetler 59,50. Pakmaya'dan instant kuru hamur mayası 9'lu paketler 26,50. Dost'tan %1 yağlı süt olacak 4 tane 1 litrelik 72,50. Cupido Topi Tanem 750 gramlık paketler 57,50. Alpro marka badem sütü gelecek 1 litrelik kutular 50 lira. Eker'den de probiyotik yoğurt var 4 tane 100 gramlık seçenekler 26,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Heinz marka ketçap olacak 700 gramlık şişeler 42,50. Tamek'ten de barbekü sos 260 gram 24,50. Efor markasından soya sosu geliyor 250 mililitrelik şişeler 19,50. Tamek'ten ranch sos olacak 220 gram 24,50. Tamek'ten acı sos da var 240 gramlık şişeler 24,50. Körili noodle Dudomi markasından 10 tane 70 gramlık 35,50. Safir marka kaya tuzu 1500 gramlık paket 8,50. Dost'tan 1,2 yağlı ayran olacak arkadaşlar. 2 litrelik şişeler 31,50. Danone Sürpriz çilekli yoğurt var, oyuncak hediyeli ürün 90 gramlık seçenekler 14,75. Bim bu salı bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.